Merhabalar sevgili Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar. Haftalık burç yorumları, bakalım kartlarımız sevgili Koç burcu için bize neler söyleyecek? Bütün güzel enerjimle karıştırıyorum. Sizden de bütün güzel enerjilerinizi göndermenizi bekliyorum güzellerim. Ve ilk kartınızı açıyorum. Değnek onlusu, değnek dokuzlusu, kılıç onlusu ve değnek ikilisi. Şimdi güzellerim, bir mücadelenin sonunda elde edilen çok büyük bir zaferden bahsediyor. Bu zafer artık çok yakın. Çok az bir zaman kalmış diyor. Bir konuda çok çalışmış olabilirsiniz, çok emek vermiş olabilirsiniz, çok mücadele etmiş olabilirsiniz ve bunun için çok az zamanın kaldığını, hatta bu hafta geri sayımın başlayacağını söylüyor kartın mesajı. Hatta bu haftadan sonra sanki bir hafta daha var ve sonrasında aydınlık ve güzel istediğiniz sonuçlar sizin elinize geçmeye başlıyor gözüküyor. Hatta bir iletişim kuruluyor. Bir e, haber alınıyor. Belki beklediğiniz bir yerden haber geliyor ya da sizin e, konuşmak istediğiniz bir konu tatlıya bağlanıyor diyebilirim. Belki biriyle hani tartışmalı zor bir süreç geçirdiniz, problem yaşadınız ve bu sizde bir sıkıntı yarattı. Fakat bu haftanın mesajı, bu yaşadığınız sıkıntı geride kalmaya başlayacak. Kendinizi doğru bir biçimde anlatacaksınız ve iyi ve güzel olan kapıları kendinize açacağınızdan bahsediyor. Burada bir fırsat var. Hemen değerlendirilmesi gereken bir fırsat. Çok fazla zaman olmayacak bunun için. Ee, belki hani bir mesaj gelecek ve o mesaja hemen karşılık vermeniz, ona göre bir e, adım atmanız, bir şeyler yapmanız gerekecek güzellerim. Bu noktada acele etmeniz gerektiğini söylüyor. Yani mesaj geldiğinde işte bugün mü cevap versem, yarın mı, ne desem vesaire gibi çok fazla düşünce içerisine girerseniz e, bu fırsatın kaçabileceğini söylüyor. O yüzden hani haber mi geldi, mesaj mı geldi, hemen o gün hızlı bir şekilde hemen harekete geçilmeli diyor. Peki devam edelim. Değnek dörtlüsü. Şimdi bir konu e, akışına bıraktığınızda yoluna girecek olarak gözüküyor. Şu anda biraz yoldan çıkmış bir konu bu. Aşk konusunda her şey çok güzel giderken sizi hayal kırıklığına uğratan bir takım olayları şu anda deneyimliyor olabilirsiniz. Fakat kartın mesajı diyor ki biraz akışına bırak, biraz kendi haline bırak. Olaylar diyor kendi kendine e, düzelecek. Hatta bir karşılaşmadan söz ediyor. Beklemediğiniz bir anda. Hani demin de söyledim ya güzellerim, bir hani anlık bir fırsat var diye hemen değerlendirilmesi gereken. Burada hani e, ya o kişi sizin belki karşınıza çıkacak ya böyle bir telefon haberi bir şey olacak Ee, burada diyor hemen değerlendirirseniz bu fırsatı sizin için çok daha iyi. Bir iletişim kurulacağından bahsediyor. Belki de iletişimi olmayanlar e, bu hafta iletişim kuracaklar. Akıllarındaki şu anda düşündükleri kişiyle e, ve bu eski yanlış anlaşılmaların, ifade edememelerin geride kaldığı bir iletişim olabilir gözüküyor. Devam edelim. Para ikilisi, aşıklar kartı. Aa. Şimdi burada e, bir enerji var. Bu enerji birikmiş bir enerji. Dışarıya çıkmayı bekleyen bir enerji. E, hatta siz bunu e, bazı arkadaşlarınıza da sormuş, fikir almış olabilirsiniz. Hani şu konuda ne yapayım, nasıl ifade edeyim diye. E, fakat orada size anlatılan hiçbir şey de tam olarak aklınızda bir yere oturmamış. Yani her kafadan bir ses çıkmış. Biri demiş öyle yap, biri demiş böyle yap. Ama siz sanki bunların hiçbirini verimli bulmamışsınız. Ee, ve kendi bildiğinizi okuyorsunuz gözüküyor. Ruhunuzun sesini dinleyerek hareket edeceğiniz gözüküyor sevgili Koç burcu ve burada kazanacağınız gözüküyor. Şimdi bu belki de parasal bir konu. Belki de bir konuda hakkınız olanı almak için yaptığınız bir mücadele. Ee, bir yerde paranız kalmış olabilir. Bu parayı almak için harekete geçiyor olabilirsiniz. Ee, ve hani birazcık kendi bildiğiniz gibi davranıp orada başarıyı elde etmeniz çok olası. Ya da belki hani bir e, maaşınızda, ücretinizde, aldığınız ücrette bir artış istiyorsunuz. Ee, bu artışı e, direkt gidip konuşuyorsunuz hani yöneticinizde gibi bir durum algılıyorum. Bu konuşmanın sonucu da hani sizi tatmin edecek, mutlu edecek bir yere varıyor. Sanki bir uzlaşma e, geliyor. Bu konuşmanın hemen ardından gözüküyor güzellerim. Devam edelim. Şimdi burada bir ikilem var. Ee, bir şeyi ortaya çıkartıp çıkartmamakla ilgili, bir şeyi söyleyip söylememekle ilgili bir ikilem. Ee, bu konu aslında bir yanınız diyor ki söyle herkes bilsin. Bir yanında diyor ki hani kendine sakla. Ve bu ikisi arasında çok fazla gitgeller yaşıyorsun. İki şey arasında hani söylemekle söylememek, yapmakla yapmamak, kendine saklamak veya paylaşmak arasında. Burada birisine hislerini söyleyecek olabilirsin. Sanki hani senin e, duygularına, hislerine ihtiyacı var. Bilmeye ihtiyacı var aslında karşı tarafın. O da ona göre hareket edecek gibi gözüküyor.
Aa, sen burada söylemeyi tercih ediyorsun. Duyguların hakkında, hislerin hakkında karşı tarafla konuşmayı tercih ediyorsun. Burada bir birikmişlik var. Belki bunun içerisinde tutku da var, e, aşk da var, heyecan da var, biraz kızgınlık da var. Ama ne olursa olsun hani her şeyi olduğu gibi ben söyleyeceğim. Bu tarafın daha ağır basacağını söylüyor kartın mesajı. Çünkü söylememek seni daha çok yormuş. Ee, ve artık hani bu aşk enerjisinin doğru kanalların açılması ve seni hani bir yerlere ulaştırması lazım. Böyle içindeki o enerji çok heyecanla bir şeyler yapmak istiyor. Dolayısıyla hani bekleme süreci de bitmiş. Ee, bu hafta özellikle çarşamba gününün enerjisine dikkat diyorum. Ve şimdi güzellerim, çok merak ettiğiniz ve cevabı sizin için önemli olan bir soruyu bana sormanızı rica ediyorum. Ee, cevabı önemli olsun ama, tamam mı? Merak ediyor olun. Gerçekten çok merak ettiğiniz bir şey sorun. Ve şöyle ben kartlarımı açıyorum. Bakalım nerede size bir mesaj gelecek. Evet, bütün güzel enerjilerinizle buradasınız. Ve tabii ki ne yapıyoruz? Kanala henüz abone değilsek aşağıdan abone ola basıyoruz. Henüz abone değilsek güzellerim abone oluyoruz. Çünkü benim güzel enerjilerim sadece abone olan güzel ruhlar, güzel arkadaşlarım için. Ve evet, sorumuza odaklandıysak, sorduysak açıyorum. Ama sen bunu hak etmişsin. Ve hak ettiğini alıyorsun. Bunun için bir adım var. Bir eylem, bir hareket var hayatında. Bir şeyler rayına oturacak, düzene girecek diyor kartın mesajı. Ve sağlam olacak. Sanki hani e, yolunda gitmeyen bir şey yoluna girecek ve bundan sonra da hep yolunda gidecek gibi bir şey, bir e, enerji geçti bana kartlardan güzellerim. Hadi bakalım hayırlısı diyorum. Şimdi kendiniz için detaylı soru sormak, yorum almak isterseniz şu anda yüzde elli indirim devam ediyor sitemizde. Aşağıdaki linkte e, sitemize üye olup bize sorularınızı sorabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.